Meydanın ortasında tek başına ağlıyordu. Kimse yaklaşmıyordu. Bazıları görmezden geliyordu. Ta ki bir adam önünde diz çökene kadar. Köy meydanının ortasında taş zemin soğuktu. Ayşe'nin küçük bedeni titriyordu ama soğuktan değil. 7 yaşındaki kız, büyükannesinin eski örtüsünü sımsıkı kavramış, gözyaşları yanaklarından süzülürken hiçbir ses çıkarmıyordu. Sessiz gözyaşları en acı verenlerdendi. Çığlık atmayan, feryat etmeyen, sadece içten içe kırılan bir ruhun gözyaşları. Öğleden sonra güneşi meydanı aydınlatıyordu ama Ayşe'nin dünyası karanlıktı. Dün sabah tek sahip olduğu kişi, onu büyüten Nine Fatma, uykusunda Allah'a emanet olmuştu. Şimdi Ayşe, köyün tam ortasında herkesin görebileceği bir yerde duruyordu. Çünkü gidecek başka yeri yoktu. Köylüler meydandan geçerken bakışlarını kaçırıyorlardı. Kimisi acıyarak başını sallıyor, kimisi hızla adımlarını sıklaştırıp uzaklaşıyordu. Berber Hasan dükkanının önünde durmuş, diğer esnaflarla fısıldaşıyordu. Zavallı çocuk diyorlardı ama hiçbiri yanına gitmiyordu. Bakkal Zehra elinde çay tepsisiyle durmuş, kaşlarını çatmış izliyordu. Birinin alması lazım, dedi içini çekerek ama kendi evinde zaten 3 çocuk vardı ve kocası başka bir ağız kaldıramazdı. Muhtar Osman bile uzaktan baktı, sonra başını iki yana salladı ve kahvehaneye yöneldi. Sorumluluk almak bu küçük köyde ağır bir yüktü. Ayşe tüm bunları görüyordu. Küçük yaşına rağmen anlıyordu. Kimse onu istemiyordu. Annesini doğumda kaybetmiş, babası onu 1 yaşındayken terk edip gitmiş, Nine Fatma onu büyütmüştü. Şimdi o da gitmişti. Ayşe tek başınaydı ve bu köyde yalnızlığın tadını 7 yaşında öğreniyordu. Elleri titredi, karnı acıkmıştı ama açlıktan daha acı veren bir şey vardı içinde. Görünmezlik hissi. Sanki orada değilmiş gibi davranılmak bir çocuğun ruhunu nasıl da kırıyordu. Meydanın köşesinde çınar ağacının gölgesinde Mehmet duruyordu. 42 yaşındaki çiftçi pazardan dönerken bu sahneye tanık olmuştu. Elindeki çuval torbayı yere bırakmış, hareketsiz izliyordu. Mehmet'in gözlerinde tanıdık bir acı vardı. Çünkü yıllar önce o da bu köyün meydanında öyle durmuştu. 8 yaşında anne babasını kaybetmiş, kimsenin istemediği bir çocuk olarak. Amcası onu istemeyerek almış, hep yük gibi görmüştü. Mehmet büyümüştü ama o his hiç gitmemişti, görünmezlik hissi, istenilmemek. Şimdi aynı bakışları Ayşe'nin gözlerinde görüyordu. İçinden bir ses uzaklaş diyordu. Kendini koruyabilmek için kapattığı o kapıyı tekrar açmamasını söylüyordu. 5 yıl önce karısı Elif'i ve 4 yaşındaki oğlu Can'ı o korkunç kazada kaybetmişti. O günden beri kimseyle yakınlaşmamıştı. Çiftliğinde yalnız yaşıyor, köylülerle sadece gerektiğinde konuşuyordu. İnsanları sevmek, kaybetmek demekti. Yakınlaşmak, acı çekmekti. Ama şimdi o küçük kızın gözyaşlarını gördükçe kendi içindeki çocuk uyanıyordu. Yalnız bırakılmış, kimsenin elini tutmadığı o 8 yaşındaki Mehmet. Ayşe, meydanın ortasında umudunu kaybediyordu. Güneş batmak üzereydi.
Gece nereye gidecekti? Soğukta kalacak mıydı? Zihninden binlerce soru geçerken bir gölge üzerine düştü. Başını kaldırdığında uzun boylu, sakalları ağarmış, yüzünde derin çizgiler olan bir adam gördü. Adam ona yukarıdan bakmıyordu. Mehmet yavaşça diz çöktü. Göz hizasına geldi. İlk kez birisi ona eşit seviyeden bakıyordu. Mehmet'in kahverengi gözlerinde Ayşe kendi acısının yansımasını gördü. Adam bir şey söylemedi, sadece baktı ve o bakışta Ayşe yalnız olmadığını hissetti. İlk kez o gün birisi onu gerçekten görmüştü. O anda diz çökmüş halde Mehmet'in zihninde geçmiş canlanıyordu. Ayşe'nin gözlerine bakarken kendi çocukluğunun aynasını görüyordu. 34 yıl önce aynı köyde, aynı meydanda o da öyle durmuştu. Annesi doğumda ölmüş, babası grif yükünü taşıyamayarak bir yıl sonra peşinden gitmişti. 8 yaşındaki Mehmet, amcası Hüseyin'in evine alınmıştı. Ama sevgiyle değil, mecburiyetle. Yetim kelimesi onun boynunda taşıdığı bir damga olmuştu. Amcasının evinde her zaman fazlalık, her zaman yük hissettirmişlerdi kendini. Yediği her lokma, giydiği her elbise sanki bir lütufmuş gibi yüzüne vurulurdu. Mehmet ayağa kalktı ve elini Ayşe'ye uzattı. Küçük kız tereddüt etti. Gözlerinde korku ve umut karışımı bir ifade vardı. Acaba bu adam da diğerleri gibi mi olacaktı? Onu kullanıp sonra terk mi edecekti? Ama Mehmet'in gözlerinde bir şey vardı. Bir samimilik, bir anlayış. Ayşe küçük elini uzattı ve Mehmet'in kaba, nasırlı eline dokundu. O an elektrik çarpmış gibi oldu ikisi de. İki yalnız ruh birbirini bulmuştu. "Benimle gel," dedi Mehmet alçak sesle. "Seni bir yere götüreyim." Ayşe başını salladı. Başka seçeneği yoktu zaten. Mehmet çuval torbasını omzuna aldı ve küçük kızla birlikte meydandan ayrıldı. Köylüler şaşkınlıkla izliyorlardı. Yalnız Kurt Mehmet, yıllardır kimseyle konuşmayan adam bir yetimiyle mi ilgileniyordu? Fısıltılar hızla yayıldı. Bazıları ne kadar da merhametli derken, bazıları bakalım ne zamana kadar dayanacak diye mırıldanıyordu. Mehmet'in çiftliği köyün dışındaydı, tepelerin arasında, 3 kilometrelik toprak yolun sonunda. Bir zamanlar canlı bir yerdi burası. Elif'in gülüşleri, Can'ın koşuşturmaları evde yankılanırdı. Şimdi ise sadece sessizlik vardı. Mehmet 5 yıldır bu sessizlikle yaşıyordu. O korkunç gece hiç aklından çıkmıyordu. Yağmurlu bir Kasım akşamı Elif ve Can kasabadan dönerken virajı alamayan bir kamyon onların arabasına çarpmıştı. İkisi de olay yerinde ölmüştü. Mehmet o gece hastanenin koridorunda çökmüştü. Hayatının anlamı bir anda yok olmuştu. Sonrasında köye dönmüş, kendini çiftliğe kapatmıştı. Acı o kadar derindir ki sadece yalnızlıkta dayanılabilirdi. Çiftliğe vardıklarında güneş batmak üzereydi. Taş ev mütevazı ama sağlamdı. Mehmet kapıyı açtı ve Ayşe içeri girdi.
Her şey tertemizdi ama soğuktu. Bir erkeğin evi olmak bazen böyle olur. Mehmet sobayı yaktı ve Ayşe'ye oturması için bir sandalye gösterdi. Küçük kız hala konuşmuyordu. Gözyaşları kurumuştu ama yüzünde derin bir üzüntü vardı. Mehmet mutfağa gitti ve çorba ısıttı. Nine Fatma'nın tarifiyle yaptığı mercimek çorbasıydı. Tabağı Ayşe'nin önüne koydu. "Ye," dedi sadece. Ayşe kaşığı eline aldı ve yavaşça yemeye başladı. Her kaşıkta biraz daha canlı görünüyordu. Mehmet pencereden dışarı bakıyordu. Kendine ne yaptığını soruyordu. Bu kızı neden getirmişti, neden diz çökmüştü? Kalbini korumak için inşa ettiği duvarları neden yıkıyordu? Ama içinden bir ses doğru olanı yaptığını söylüyordu. Ayşe'yi meydanda bırakamazdı. Çünkü o Mehmet'in kendi geçmişiydi. Onu kurtarmak, belki de kendi içindeki o küçük çocuğu kurtarmaktı. Gece karanlığı çöktüğünde Mehmet Ayşe için yatak hazırladı. Elif'in diktiği örtüyü çıkardı. 5 yıldır dokunmadığı, kokusu hala karısını hatırlatan örtüyü Ayşe'nin üzerine örttü. Küçük kız yorgunluktan hemen uykuya daldı. Mehmet ise salonda oturdu, elleri arasında başını tutarak düşündü. Yarın ne olacaktı? Köylüler ne diyecekti? Muhtar, sosyal hizmetler, akrabalar. Ama en önemlisi Mehmet bu sorumluluğa hazır mıydı? Tekrar sevmeye, tekrar kaybetme riskini almaya. Gözlerinden bir damla yaş süzüldü. İlk kez 5 yılın ardından ağlıyordu. Ve bu gözyaşlar sadece acıdan değil, belki de bir umuttan kaynaklanıyordu. Ayşe'nin gelişi Mehmet'in donmuş kalbinde küçük bir kıvılcım yakmıştı. Ama bu kıvılcımı alev yapabilir miydi? Yoksa söner mi giderdi? Sabah olduğunda Mehmet'in hayatı asla eskisi gibi olmayacaktı. Sabah güneşi pencerelere vurduğunda Mehmet zaten uyanıktı. Gece hiç uyuyamamıştı. Ayşe'nin odadan çıkan hafif nefes sesleri ona hem huzur hem de korku veriyordu. Mutfakta kahvaltı hazırladı. Peynir, zeytin, taze ekmek, bal. Elif'in her sabah hazırladığı gibi. Ayşe uyanıp salona geldiğinde gözleri hala şişti ama yüzünde küçük bir merak vardı. Masa hazırdı ve ilk kez birisi onu düşünmüştü. "Günaydın," dedi Mehmet yumuşak bir sesle. Ayşe başını eğdi, cevap vermedi. Kelimeler henüz gelmiyordu. Çok şey yaşamıştı küçük bedeni için. Masaya oturdular ve sessizce yemek yediler. Mehmet, kızın her hareketini gizlice izliyordu. Nasıl da kibar yiyordu. Nasıl da özenli. Nine Fatma iyi yetiştirmişti onu. Kahvaltıdan sonra Mehmet, "Sana bir şey göstermek istiyorum," dedi ve Ayşe'yi dışarı çıkardı. Çiftliğin arka tarafında küçük bir ahır vardı. İçinde 2 inek, birkaç tavuk ve en önemlisi 3 haftalık bir buzağı. Mehmet ahırın kapısını açtığında buzağı annesi yanında duruyordu. Büyük kahverengi gözleri Ayşe'ye baktı. Küçük kız ilk kez gülümsedi. Hafif, neredeyse fark edilmez bir gülümseme. Ama Mehmet gördü. Kalbi sıcacık oldu. "Adı Papatya," dedi Mehmet. "Annesi onu doğurduğunda çok zayıftı. Kimse hayatta kalacağını düşünmüyordu. Ama ben onu beslettim, her gece yanında kaldım. Şimdi bak ne kadar güçlü."
Ayşe yavaşça buzağıya yaklaştı. Küçük eli uzandı ve papatyanın yumuşak kürkünü okşadı. Buzağı ona yaslandı, sanki onu tanıyormuş gibi. O an Ayşe'nin içinde bir şey çözüldü. Gözyaşları tekrar geldi ama bu sefer farklıydı. Bunlar tutunacak bir şey bulmanın gözyaşlarıydı. Mehmet yanında diz çöktü. Yine aynı hizada, eşit seviyede. "Bazen hayat bizi yalnız bırakır," dedi alçak sesle. "Ama yalnız olmak sonsuza kadar öyle kalmak demek değildir. Papatya gibi sen de güçlüsün ve ben buradayım." Öğleden sonra köyden ziyaretçiler geldi. Muhtar Osman yanında iki köylüyle çıka geldi. Mehmet onları kapıda karşıladı. Muhtar ellerini arkasında kavuşturmuş ciddi bir ifadeyle bakıyordu. "Mehmet Bey," dedi resmi bir tonda, "çocukla ilgili konuşmamız lazım. Böyle bir şey olmaz, yasal prosedürler var, sosyal hizmetler bilgilendirilmeli." Mehmet derin bir nefes aldı. Biliyordu bunun geleceğini. "Muhtar Bey, ben sadece bir çocuğu soğukta bırakmadım. Yarın sosyal hizmetlere giderim, ne gerekiyorsa yaparım. Ama bu gece o çocuk burada kalacak." Muhtar kaşlarını çattı. "İnsanlar konuşuyor Mehmet. Yıllardır köyden uzaksın, birden bir kızı evine alıyorsun. Niyetin iyi de olsa bu yanlış görünüyor." Mehmet'in yüzü gerildi. İçindeki öfke kabardı ama bastırdı. "Yanlış olan," dedi sert bir tonda, "o çocuğun meydanda saatlerce ağlaması ve kimsenin umursamamasıydı. Yanlış olan bu köyde hiç kimsenin sorumluluğu üstlenmemesiydi. Ben aldım ve onu koruyacağım." Muhtarın yanındaki köylüler birbirlerine baktılar. Mehmet'in sesindeki kararlılık onları susturmuştu. Ziyaretçiler gittikten sonra Mehmet tekrar içeri girdi. Ayşe pencereden izliyordu. "Beni geri mi gönderecekler?" diye sordu ilk kez konuşarak. Sesi o kadar küçüktü ki Mehmet neredeyse duymadı, kalbi sıkıştı. "Hayır," dedi kararlılıkla. "Seni hiçbir yere göndermeyeceğim, söz veriyorum." Ayşe ona baktı. O gözlerde hem korku hem de inanma isteği vardı. Mehmet de kendine söz veriyordu. Bu kez kaybetmeyecekti. Bu kez koruyacaktı. Akşam olduğunda Mehmet ve Ayşe birlikte yemek yediler. Bu sefer Ayşe biraz daha rahat görünüyordu. Küçük sorular sordu, Mehmet cevapladı. Çiftlik hakkında, hayvanlara hakkında, mevsimler hakkında. Basit konuşmalar ama her kelime aralarındaki bağı güçlendiriyordu. Gece Ayşe yatağına gittiğinde "Teşekkür ederim" dedi. Mehmet gözlerini sildi. "Ben teşekkür ederim" diye fısıldadı. Çünkü Ayşe ona bir şey vermişti. Yaşamak için bir sebep. Ama fırtına yeni başlıyordu, 2 hafta geçti. Ayşe çiftlikte yavaş yavaş açılıyordu. Her sabah Mehmet'le birlikte hayvanları besliyorlar, bahçede çalışıyorlardı. Küçük kız gülmeye başlamıştı. Sessiz ama gerçek bir gülümseme. Mehmet'in donmuş kalbi her gün biraz daha eriyordu. Akşamları birlikte oturur, Mehmet eski hikayeleri anlatırdı. Ayşe dikkatle dinler, bazen sorular sorardı. Bir bağ kuruluyordu, kırılgan ama güçlü.
Ama köyde dedikodular büyüyordu. Bazıları Mehmet'in niyetini sorgular, bazıları yetimi sömürüyor derlerdi. Berber Hasan kahvehanede adam çocuğu işçi gibi çalıştırıyor diye yayıyordu. Gerçek ise bambaşkaydı. Mehmet Ayşe'ye ödev yaptırıyor, okumayı öğretiyor, onu her şekilde koruyordu. Ama insanlar görmek istediklerini görürlerdi. Bir cuma sabahı beklenmedik bir ziyaretçi geldi. Kapı çalındığında Mehmet dışarıdaydı. Ayşe kapıyı açtığında karşısında triko tayyörlü, makyajlı, 40'lı yaşlarında bir kadın duruyordu. "Sen Ayşe olmalısın," dedi kadın yapay bir gülümsemeyle. "Ben senin teyzenim, Neriman, annenin ablası." Ayşe şaşırdı. Hayatında bu kadını hiç görmemişti. Neriman içeri girdi, davet edilmeden. Evi gözleriyle taradı, her şeyi değerlendiriyordu. Mehmet içeri girdiğinde durumu anladı. Neriman ona döndü. "Mehmet Bey sanırım. Ben Ayşe'nin yakın akrabasıyım, kızı almaya geldim." Mehmet'in yüzü gerildi. "Ayşe'nin ninesinin cenazesinde sizi görmedim." Neriman omuz silkti. "İstanbul'daydım, işlerim vardı. Ama şimdi buradayım ve yeğenimi yanıma alacağım. Bu benim yasal hakkım." Mehmet derin bir nefes aldı. "Ayşe 2 haftadır burada. Bu süre boyunca siz neredeydiniz?" Neriman'ın yüzü kızardı. "Bu sizin işiniz değil. Ben aileyim, siz kimsiniz?" Ayşe köşede korkuyla izliyordu. Bu kadın yabancıydı. Neden şimdi geliyordu? Mehmet Ayşe'ye baktı, sonra Neriman'a döndü. "Ayşe'nin ne istediğini sormalısınız belki." Neriman güldü. "O bir çocuk. Ben karar veririm." Mehmet öfkeyle, "Tam da bu yüzden size vermem," dedi. "Çocuk bir eşya değil. Aileyseniz neden 2 hafta beklediniz?" Neriman'ın gözleri parladı. "Çünkü bilmiyordum. Ama şimdi biliyorum ve yasal haklarımı kullanacağım. Avukatımla görüşeceğim." Neriman gitmeden önce Ayşe'ye döndü. "Hazırlan kızım, benimle İstanbul'a geleceksin. Orada güzel bir hayat olacak." Ama Ayşe'nin yüzü soluktu, istemiyordu. Mehmet hissetti bunu. Kapı kapandıktan sonra Ayşe Mehmet'e koştu ve sarıldı. İlk kez fiziksel temas. Küçük elleri Mehmet'in gömleğine yapıştı. "Beni göndermesene," diye ağladı. "Lütfen." Mehmet titriyordu. İçindeki savaş yeniden başlamıştı. Onu korumak istiyordu ama nasıl? Yasal olarak ne hakkı vardı? O gece Mehmet kasabaya gitti ve bir avukatla görüştü. Avukat Ali Bey durumu dinledikten sonra başını salladı. "Kan bağı güçlü ama velayeti siz de talep edebilirsiniz. Zor olacak, uzun sürecek ama imkansız değil." Mehmet kararlıydı. "Ne gerekiyorsa yaparım, o çocuk artık benim sorumluluğum." Avukat gözlüklerinin üzerinden baktı. "Bu bir savaş olacak Mehmet Bey, hazır olmalısınız." Çiftliğe döndüğünde Ayşe uyanıktı, bekliyordu. "Ne oldu?" diye sordu korkuyla. Mehmet oturdu, ona baktı. "Seninle savaşacağım," dedi. "Seni burada tutmak için. Çünkü sen sadece bir yetim değilsin, sen benim kızımsın artık." Ayşe'nin gözleri doldu. Ama bu sefer mutluluktan. İlk kez birisi onu gerçekten istiyordu. Gerçekten savaşacaktı onun için.
Ve Mehmet, kaybettiği ailesini geri kazanmanın yolunun bu küçük kızı korumak olduğunu anlamıştı. Fırtına yaklaşıyordu ama bu sefer tek değillerdi. Mahkeme süreci başladı. Neriman'ın avukatı güçlüydü, İstanbul'dan gelmişti. İlk duruşmada Neriman'ın maddi durumu, kan bağı ve aile hakları vurgulandı. Mehmet'in avukatı ise Mehmet'in 2 haftalık ilgisini, Ayşe'nin duygusal durumunu anlatmaya çalıştı. Hakim, orta yaşlı, ciddi bir kadındı. Her iki tarafı da dinledi, sonra Ayşe ile görüşmek istediğini söyledi. Ayşe mahkeme binasının koridorunda Mehmet'in yanında oturuyordu. Eli onun elindeydi, hiç bırakmıyordu. Korku içindeydi. Ya hakim onu Neriman'a verirse, ya İstanbul'a götürülürse. Mehmet ise kendi korkularıyla savaşıyordu. 5 yıl önce kaybetmişti. Şimdi tekrar kaybedebilir miydi? İçinden dua ediyordu. İlk kez 5 yılın ardından Tanrı'ya sesleniyordu. Ya Rabbi, bana bir şans daha ver. Bu çocuğu korumama izin ver. Hakim Ayşe'yi odasına çağırdı. Mehmet dışarıda kaldı, kaygıyla bekledi. İçeride hakim nazik bir sesle Ayşe'ye sorular sordu. Ayşe, bana doğruyu söyle. Mehmet Bey sana iyi davranıyor mu? Ayşe başını salladı. Evet, çok iyi. Hakim not aldı. Peki, teyzenle gitmek ister misin? Ayşe'nin gözleri doldu. Hayır, o yabancı. Mehmet Bey, o beni seviyor. İlk kez birisi beni gerçekten seviyor. Hakim Ayşe'nin gözlerinin içine baktı. Yalan söylemiyordu. Bu çocuk gerçekten Mehmet'e bağlıydı. Duruşmadan sonra Neriman koridorda Mehmet'le karşılaştı. Gözlerinde öfke vardı. Siz çocuğu manipüle ettiniz, dedi sert bir tonda. O benim ailem. Mehmet soğuk bir bakışla cevap verdi. Aile, zor zamanda yanında olandır. Siz neredeydiniz? Ayşe'nin ninesi öldüğünde, o meydanda ağlarken siz neredeydiniz? Neriman sustu. Cevap verecek bir şey bulamadı. Mehmet devam etti. Siz parayı istiyorsunuz. Ayşe'nin ninesinin evi, toprağı var. İşte gerçek amacınız bu. Neriman'ın yüzü kızardı. Bunu kanıtlayamazsınız. Mehmet yaklaştı. Gerek yok. Hakim görecek. Çünkü gerçek sevgi gözlerden belli olur. Ayşe'nin gözlerinden bana olan sevgiyi görecek. Sizin gözlerinizde ise sadece hesap var. Neriman öfkeyle döndü ve gitti. Mehmet derin bir nefes aldı. Savaş henüz bitmemişti. Köyde ise destek artmaya başladı. Bakkal Zehra, Mehmet'in aleyhinde konuşanları susturdu. O adam hiçbirimizin yapmadığı bir şeyi yaptı. O çocuğu sahiplendi. Berber Hasan bile fikrini değiştirmişti. Belki yanlış düşündük, dedi. Yavaş yavaş köylüler Mehmet'in yanında olmaya başladılar. Muhtar Osman bile mahkemeye Mehmet lehine bir mektup yazdı. İkinci duruşma gününde köyden bir heyet geldi.
Hakim onların da ifadelerini aldı. Komşular Mehmet'in Ayşe'ye nasıl baktığını, çocuğun nasıl değiştiğini anlattılar. Bir öğretmen Ayşe'nin okula başladığını ve ne kadar mutlu olduğunu söyledi. Neriman'ın avukatı bunları çürütmeye çalıştı ama başarısızdı. Gerçek ortadaydı. Hakim son karar için zaman istedi. Mehmet ve Ayşe çiftliğe döndüler. O gece Ayşe ya kaybeders diye sordu. Mehmet onu kucakladı. Kaybetmeyiz çünkü sevgi her zaman kazanır ve ben seni seviyorum kızım. Artık sen benim ailemsin. Ayşe başını göğsüne yasladı. Ben de seni seviyorum baba. Baba kelimesi Mehmet'in içine işledi. İlk kez birisi ona böyle hitap ediyordu. 5 yıllık sessizlik bu iki kelimeyle kırılmıştı. Ertesi sabah telefon çaldı, avukat Ali Bey'di. Mehmet Bey, hakim kararını verdi. Mahkemeye gelmeniz gerekiyor. Mehmet'in kalbi hızla çarptı. Ayşe'nin eline sıkıca tuttu. Birlikte gideceğiz dedi. Her ne olursa olsun birlikte yola koyuldular. Kaderleri bir hakimin elindeydi. Ama Mehmet biliyordu, gerçek karar kalplerde zaten verilmişti. Mahkeme salonunda sessizlik vardı. Hakim kürsüde oturmuş dosyaları inceliyordu. Mehmet ve Ayşe bir tarafta, Neriman ve avukatı diğer taraftaydı. Köyden gelen destekçiler arka sıralarda bekliyordu. Muhtar Osman, Bakkal Zehra, Berber Hasan, hatta öğretmen hanım hepsi Mehmet için oradaydılar. Ayşe'nin eli Mehmet'in elinde titriyordu. Mehmet eğildi ve fısıldadı. Korkma, her ne olursa olsun seninle olacağım. Hakim gözlüklerini taktı ve konuşmaya başladı. Bu dava basit bir velayet davası değil. Bu, bir çocuğun geleceğini, mutluluğunu ve güvenliğini belirleyecek bir karar. Her iki tarafın da argümanlarını dinledim. Kan bağı önemlidir, evet. Ama kan bağı her zaman ailenin garantisi değildir. Neriman'ın yüzü gerildi. Hakim devam etti. Neriman Hanım, siz Ayşe'nin teyzesi olarak yasal haklarınız olduğunu iddia ediyorsunuz. Peki neden 2 hafta beklediniz? Nine'nin cenazesinde neredeydiniz? Neriman ayağa kalktı. Sayın Hakim, İstanbul'daydım. İşlerimi organize etmem gerekiyordu. Ama şimdi buradayım ve yeğenime iyi bir hayat sunabilirim. Hakim kaşını kaldırdı. İyi bir hayat mı, maddi olanaklar mı? Peki Ayşe'nin duygusal ihtiyaçları? O 2 hafta boyunca yalnız kalsaydı ne olurdu? Neriman sustu. Hakim Mehmet'e döndü. Mehmet Bey, siz de anlatın. Neden Ayşe'yi aldınız? Mehmet ayağa kalktı. Elleri titriyordu ama sesi netti. Sayın Hakim, ben Ayşe'yi aldım çünkü onu meydanda gördüm. Yalnız, ağlayan, kimsenin umursamadığı bir çocuk. Ve kendimi gördüm. Çünkü ben de bir zamanlar o çocuktum. Yetim, istenmeyen, yük gibi görülen. Büyüdüm ama o his hiç gitmedi. Sesi titredi. 5 yıl önce ailem öldü. Karım ve oğlum. O günden beri ölü gibi yaşadım. Ta ki Ayşe gelene kadar. O bana yaşamak için bir sebep verdi ve ben ona güvenli bir yuva verdim. Hakim dinledi, sonra Ayşe'ye baktı. Ayşe, buraya gel lütfen. Küçük kız titreyerek ayağa kalktı.
Mehmet cesaretlendirici bir bakış attı. Ayşe hakimin önüne geldi. Hakim eğildi, göz hizasına indi. Tıpkı Mehmet'in yaptığı gibi. Ayşe, sana bir soru soracağım ve çok dürüst olmanı istiyorum. Kimseyi üzmek istemiyorsan onu da söyleyebilirsin. Seninle İstanbul'a gitmek ister misin? Ayşe başını iki yana salladı. Hayır. Hakim nazikçe sordu. Neden? Ayşe'nin gözleri doldu. Çünkü Mehmet Bey benim babam. O beni seviyor. İlk kez birisi beni gerçekten seviyor. Papatya var, çiftlik var, okul arkadaşlarım var. Ve ben mutluyum. Lütfen beni götürmeyin. Gözyaşları yanaklarından süzüldü. Salonda herkes etkilenmişti. Bazıları sessizce ağlıyordu. Neriman ayağa fırladı. Sayın Hakim, çocuk manipüle edilmiş. O henüz küçük, ne istediğini bilmiyor. Hakim keskin bir bakış attı. Neriman Hanım, ben yıllardır çocuklarla çalışıyorum. Manipülasyonu ve gerçek sevgiyi ayırt edebilirim. Bu çocuğun gözlerinde gördüğüm şey gerçek bir bağ. Sonra dosyayı kapattı. Kararımı verdim. Salon sessizliğe büründü. Hakim ayağa kalktı. Ayşe'nin velayeti Mehmet Bey'e verilmiştir. Neriman Hanım'ın kan bağı olmasına rağmen çocuğun üstün yararı gözetilmiştir. Mehmet Bey geçici velayet 6 ay boyunca gözlemlenecektir. Bu süre zarfında sosyal hizmetler, düzenli ziyaretler yapacak. Eğer her şey yolunda giderse kalıcı velayet verilecektir. Tokmağı vurdu. Duruşma sona ermiştir. Mehmet hareketsiz kaldı. Gerçek miydi bu? Kazanmışlar mıydı? Ayşe ona koştu ve sıkıca sarıldı. Baba, kazandık. Mehmet onu kucağına aldı. Gözyaşları akıyordu. 5 yılın ardından sevinç gözyaşları. Köylüler alkışladılar. Muhtar Osman gelip Mehmet'in omzuna vurdu. Aferin sana evlat, doğru olanı yaptın. Neriman ise öfkeyle salonu terk etti. Avukatı peşinden gitti. Ama artık bir önemi yoktu. Savaş bitmişti. Çiftliğe dönerken Ayşe arabanın penceresinden dışarı bakıyordu. Baba, artık hiç ayrılmayacağız değil mi? Mehmet gülümsedi. Asla. Sen artık benim kızımsın ve ben senin babamım. Ayşe başını koltuğa yasladı huzurla. İlk kez hayatında gerçekten ait olduğu bir yeri vardı. Bir yıl sonra aynı köy meydanında bir şenlik vardı. Mehmet'in evlat edinme süreci tamamlanmıştı. Artık Ayşe resmen onun kızıydı. Köylüler kutlama yapmışlardı. Masa kurulmuş, yemekler hazırlanmıştı. Ayşe arkadaşlarıyla koşuşturuyor, gülüyordu. Mehmet onu izlerken yanına Muhtar Osman geldi. Bak Mehmet, bir yıl önce bu meydanda o küçük kız ağlıyordu. Kimse yaklaşmadı ama sen diz çöktün ve her şeyi değiştirdin. Mehmet gülümsedi. Hayır Muhtar Bey, o beni değiştirdi. Ben ölü bir adamdım. Ayşe bana yaşamayı tekrar öğretti. Muhtar başını salladı. Bazen merhamet yukarıdan değil göz hizasından başlar. Sen ona eşit seviyeden baktın. İşte fark bu. Mehmet derin bir nefes aldı. Çınar ağacının altına yürüdü. Elif ve Can'ın fotoğrafını cebinden çıkardı. Sizi kaybettim diye fısıldadı. Ama sanırım beni affedebilirsiniz. Çünkü tekrar sevdim. Tekrar baba oldum.
Ve bu kez kaybetmeyeceğim. Ayşe koşarak geldi. "Baba gel, pasta kesiyoruz." Mehmet fotoğrafı öptü ve cebine koydu. Ayşe'nin elini tuttu. Birlikte masaya yürüdüler. Köylüler alkışladı. Pasta kesildi, dilekler tutuldu. Ayşe mumları üflerken Mehmet ona baktı. Bu küçük kız onun kurtarıcısıydı ve o da onunkiydi. İki kırık ruh birbirlerini bulmuş ve iyileşmişlerdi. Çünkü gerçek aile kan bağından değil, kalpten geçen bağlardan oluşurdu. Ve Mehmet ile Ayşe'nin kalbi artık aynı ritimde atıyordu, sonsuza kadar.